Herkese merhaba. Piyasaları adeta sarsan sürpriz bir enflasyon verisiyle oldukça hareketli bir haftayı geride bıraktık. Hadi gelin bu haftanın finansal fotoğrafını birlikte çekelim ve önümüzdeki günlerde bizi nelerin beklediğini anlamaya çalışalım. Bu hafta olan biteni anlamak için yol haritamız şöyle. Önce şu meşhur enflasyon sürprizine bir bakacağız. Sonra dünya piyasalarında neler oluyor, rüzgar ne yönden esiyor ona göz atacağız. Oradan Borsa İstanbul'un o kritik yol ayrımına geleceğiz. Tabii ki altın, gümüş ve kripto paralarda neler oluyor, radarda neler var ona da bakmadan olmaz. Son olarak da iyimserler ve kötümserler ne diyor onu masaya yatıracağız. Hazırsanız başlıyoruz. Ve işte haftanın bombasıyla başlıyoruz. Türkiye'de beklentileri tamamen alt üst eden o meşhur enflasyon verisi, piyasalar buna pozitif bir şok diyor. Peki bu rakamlar bize ne anlatıyor? İyi bir şey mi yoksa fırtına öncesi sessizlik mi?
Evet, tam 2,5 yıl, dile kolay, manşet enflasyon son 2,5 yılın en düşük seviyesine geriledi. İşte bu rakam hem bizim cüzdanlarımız için hem de yatırım kararları için bütün oyunu değiştirebilecek bir gelişme.
Şimdi grafikteki şu makasa bir bakar mısınız? Piyasa ne bekliyordu, ne geldi? Aradaki fark gerçekten çok büyük. Analistlerin pozitif şok diye bahsettiği şey tam olarak bu işte. Ama durun, hemen öyle sevinmeyelim. Manşet rakamlar işin sadece vitrini. Asıl önemli olan, yani Merkez Bankası'nın gözünü diktiği yer çekirdek enflasyon. Gıda ve enerjiyi denklemden çıkardığımızda resim biraz daha farklılaşıyor. Biraz daha karmaşık bir hal alıyor diyelim.
Ve bu sürpriz veriyle birlikte herkesin aklındaki o milyon dolarlık soru geliyor. Peki şimdi Merkez Bankası ne yapacak? Faizler konusunda bir U dönüşü görür müyüz?
Tamam, kendi evimizin önünü süpürdük diyelim ama dışarıda fırtına kopuyorsa işte o zaman işler değişir. Şimdi rotamızı biraz dışarı çevirelim ve küresel rüzgarlar ne yönden esiyor ona bakalım.
Gözler tabii ki Amerika'da, oradan gelen ekonomik veriler ve siyasi belirsizlikler pek de iç açıcı değil. Bu durumda tüm dünyada, özellikle de bizim gibi gelişmekte olan piyasalarda ciddi bir huzursuzluk yaratıyor, risk iştahını düşürüyor.
Sadece ekonomi değil tabii. Bir de işin jeopolitik boyutu var ki oradaki alarmlar daha yüksek sesle çalıyor. İşte bu tür başlıklar piyasadaki belirsizliği körükleyip insanları acaba güvenli limanlara mı kaçsak diye ciddi ciddi düşündürüyor. Peki Borsa İstanbul bütün bu iyi ve kötü haberlerin ortasında ne yapıyor? Adeta bir yol ayrımında, bir bıçak sırtında duruyor desek herhalde yanlış olmaz. Bakın, tam 51 haftadır, neredeyse bir yıldır Borsa İstanbul daracık bir bantta sıkışmış durumda. Sanki bir yay geriliyor ve herkes o yayın ne tarafa doğru fırlayacağını merakla bekliyor. Yukarı mı yoksa aşağı mı? İşte bütün mesele bu.
Bu genel sıkışmanın üstüne bir de bu hafta perakende sektöründen gelen bir şok dalgasıyla sarsıldık. BİM, Migros gibi devlerin hisselerinde yaşananlar piyasadaki endişeleri iyice alevlendirdi.
Borsa İstanbul ne yapsam acaba diye düşünürken bazı varlıklar var ki onlar yönünü çoktan bulmuş gibi görünüyor. Hadi gelin altın, gümüş ve kripto radarına şöyle bir bakalım.
İşte tablo bu kadar net. Bir yanda altın ve gümüş, ben yukarı gidiyorum diyor. Hatta bazıları şimdiden 2026 için pozisyon alın diyor. Diğer yanda Bitcoin 86 bin seviyesinde aşmış, yıl sonu ne kadar yükselirim diye soruyor. Piyasada nasıl bir ayrışma olduğunu görüyorsunuz, değil mi?
Hal böyle olunca bir tarafta umut veren enflasyon verisi, diğer tarafta dünyadan gelen kötü haberler, piyasada da doğal olarak bir boğalar ve ayılar savaşı başlıyor. Kim haklı çıkacak, bunu zaman gösterecek.
İyimserler diyor ki enflasyon düşüyor, bu şirketlere de bize de yarayacak, ralli kapıda, hatta yabancılar bile gelebilir. Kötümserler ise durun bakalım, dünyadaki riskleri, içerideki sıkıntıları unutmayın. Bu uzun sıkışma sert bir düşüşün habercisi olabilir diyor. Yani tam bir bardağın dolu tarafı mı, boş tarafı mı durumu söz konusu.
Peki tamam, anladık. Kafamız iyice karıştı. Şimdi ne yapacağız? Gelin önümüzdeki hafta için kendimize net bir izleme listesi hazırlayalım. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Madde madde bir bakalım.
Önümüzdeki hafta gözümüz kulağımız nerelerde olmalı? 1. Enflasyon raporunun artış sarsıntılarını izleyeceğiz. 2. BIST 100'deki o kritik seviyeler kırılacak mı ona bakacağız. 3. Amerika'dan hangi veri gelecek, küresel havayı nasıl etkileyecek, bu çok önemli. 4. Altın, gümüş ve Bitcoin'deki o rally devam edecek mi? Ve son olarak 5. Jeopolitik cephede yeni bir gelişme olacak mı? İşte radarımızda bunlar olacak. Ve tüm bu belirsizlikte asıl soru şu: sizin portföyünüz bu fırtınaya hazır mı? Unutmayın, piyasa ne yaparsa yapsın, hazırlıklı olmak her zaman kazandırır. Bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.